Bugün Kocaeli Karamürsel'deyiz. Karamürsel, Zostera marina türü deniz çayırlarının en çok görüldüğü yer ve biz de deniz çayırlarını görüntülemek için buradayız. Bildiğiniz üzere soluduğumuz havanın içindeki oksijen %20'sini biz deniz çayırlarının fotosentezine borçluyuz. Ve 1 metrekarelik alanı günde 15 litre oksijen üreten bu deniz çayırlarını Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürümüz Altuğ Bey ve ekibiyle birlikte daldık. Onlarla birlikte görüntüledik.
Bu bölgeyi balıklandırıyoruz. Ekosistemini tekrar korumak için koruma alanları ilan ediyoruz. Sizinle de bunları görüntülemek bizim için ayrı bir keyif oluyor. Ayrı bir değer katıyor. Niçin? Çünkü yapılanları resimlemek, fotoğraflamak, kameraya çekmek ayrı bir bu işin içinde dalamayanlara da göstererek ayrı bir değer olduğunu sizin sayenizde ispatlamış oluyoruz.
Zaman zaman duyuyorum, Marmara'da deniz çayırı mı var diyorlar. Var mıymış yok muymuş yani?
Evet, oldukça güçlü bir çayır var. Nasıl karada meralar varsa burada da gayet güzel meralar var. Onun etrafında kümelenmiş pek çok canlı burada hayatını devam ettiriyor.
Ve gördüğünüz sonuçta da çok sağlıklı bir ekosistem burada.
Evet.
Yani bu da
Hakikaten sağlıklı bir ekosistem.